Şişt, Akif. Şunun havalarına bak. Bak bak. Sanki anlıyormuş gibi bakıyor bir de ciddi ciddi. Ne yazıyor acaba? Bunun gözü bozuk değil ki. Takmış numaradan gözlüğü böyle iş kadını havaları olsun diye. Biz de yedik.
Allah'ın adını verdim sus. Allah'ın adını verdim sus. Duyacaklar, rezil olacağız ya. Zaten karım diye tanıştırdım, adamlar uzaylıya bakar gibi bakıyor. Ya bir sus bak, duyulacak Allah aşkına yalvarıyorum sus ya.
Tamam tamam sustum. Sen de sus.
Evet. Ne diyorsunuz? Fiyatlarımız gayet uygun bence.
Hayır hayır. Fiyatlarınız uygun değil. Kesinlikle piyasanın üzerinde. Eğer makul bir ücrette anlaşamazsak site inşaatını başka bir firmaya devretmek zorunda kalacağız.
Aa yo yo Bülent Bey hiç öyle düşünmeyin. Bence makul bir fiyatta anlaşırız. Yani bence bunda anlaşılmayacak bir şey yok. Anlaşırız bence yani.
Yalnız ben fiyat kırmayı uygun bulmuyorum. Yani sonuçta biz Ataman grubuz. Belli bir kalitemiz, belli bir imzamız var. Bu bizim imajımızı zedeler.
Suzan. Sen ne imajından bahsediyorsun ya? İnşaatçıyız biz.
Biz daha uygun bir fiyata aynı işçiliği buluruz hanımefendi.
Ee, şimdi Bülent Beyciğim şöyle yapalım. Bence biz bugün bir anlaşmaya varırız. Bir anlaşma sağlarız diye düşünüyorum. Umuyorum da bunu.
Başka görüşmelerimiz de var Akif Bey. Eğer diğer firmalarla anlaşamazsak tekrar bir otururuz masaya.
Ama şimdi böyle olmadı ki ya.
Size iyi günler.
İnşallah o zaman anlaşamazsınız da tekrar bir masaya oturalım. Hiç şey olmadı böyle ya. Suzan. Suzan sen ne yapıyorsun ya? Ha? Sen ne yapıyorsun ya?
Fikrimi söyledim Akif.
Söyleme. Fikrini söyleme. Ya biz toplantıdan önce ikimiz bir toplantı yaptık mı? Hayır. Bir fikir teatisinde bulunduk mu? Hayır. Ortak bir fikirde buluştuk mu? Hayır. Ya niye fikrini söylüyorsun? Bak Suzan, ortaklık böyle bir şey değil. Kendi kafana göre hareket edemezsin.
Sen ne diyorsun ama? Ben olmasam düşük fiyatlı alacaktık o işi.
Ya alacaktık ama ve yine kâr edecektik. Çünkü ben hesaplamalarımı yaptım. Şu anda konuştuğumuz fiyatın üstünden fiyat kırsak dahi kâr ediyorduk. Ta ki sen araya girip işi bozana kadar.
Akif'cim, Akif'cim sakin ol, sakin ol. Sen neyi anlatıyorsun ki? Hayatında bir kere bir iş anlaşması yapmış mı bu kadın? Niye burada oturuyor ayrıca? Anlamıyorum. Canım.
Senin botoks randevun falan yok muydu bugün?
Hatırladığım kadarıyla sen meraklısındır o işlere Nebahat. Benim estetikle bir alakam yok.
Bir dakika ya, bir dakika. Allah aşkına bir dakika ya. Bakın, burası bir şirket. Burayı kadınlar matinesine çevirmeyin. Beni delirtmeyin. Rica ediyorum artık, yeter ya.
Tamam hayatım, tamam. Senin için uzatmıyorum. Zaten ben böyle sıkıcı bir kadınla asla muhatap olamam.
Sıkıcı. Öyle mi?
Hı.
Akif, sence ben sıkıcı mıyım? Biraz anlatsana ne boşçuğuna.
Ne dedin sen? Sen ne biçim konuşuyorsun?
Bak işte ne var?
Terbiyesiz!
Nebahat sen ne yapıyorsun?
Çık dışarı! Az bile yaptım, az bile yaptım Akif. Ne dediğini duymadın mı sen? Çık dedim.
Ya tamam, tamam Allah aşkına bir durun. Ne olur bak Suzan yalvarıyorum, sen de çık dışarı artık. Bak yalvarıyorum sana.
Sen ona yalvarıyor musun bir de? Yalvarıyor musun ona? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Bir de anlatacakmışsın bana. Duydun mu?
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.